Tırnak içinde hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir program formatıyla karşınızdayız. Bugün program yapımcısı benim.
Süper.
Ee, programımızın adı Absürt Spor. Doğru mu yanlış mı soruları soracağım.
Oo.
Ee, bekle, yani bilmenizi beklemiyorum. Kazanan yok. Sadece eğleneceğiz programda ve enteresan bilgiler vereceğim size. Ee, istiyorsanız ilk sorudan hemen başlayalım. İlk sorumu soruyorum.
Hadi bakalım.
İlk sorum Belçikalı Romelu Lukaku'dan geliyor.
Bir daha doğru mu yanlış mı diyeceğiz? Tamam.
Tamam.
Bildiğiniz gibi Lukaku yirmi üç yaşında. Belçika'nın milli takım forveti. Aynı zamanda İngiltere Ligi'nde yıllardır oynuyor.
Ayıboğan Lukaku.
Evet, Everton'da da bu sene pek iyi değil ama geçtiğimiz senelerde daha iyiydi.
Bir yere gider gider artık git.
Önermem şu. E, Lukaku beş dili konuşabilmektedir akıcı bir şekilde. Doğru mu yanlış mı?
Düşünelim.
Beş dili.
Evet.
Ben cevap veriyorum.
Dur dur.
Benim cevabım hazır.
<laughs>
Hayır.
Ne
Düşündüğün şey ne onu
Tamam benimki.
ne neyi
anlamadım.
Saydım.
sayıyorsun abi? Tamam. Doğru mu yanlış mı? Buyurun gösterin. Evet. Buğra doğru dedi.
Ben de doğru dedim.
Ee, yanlıştı. Altı dil biliyormuş.
İşte onu diyecektim ben. Altıncıyı bulamadım.
Ya ne bileyim abi.
Beş saydım.
Portekizce.
Ben sayayım mı?
Say.
Portekizce, Fransızca, Almanca, İngilizce, Flemenkçe. Altıncıyı bulamadım.
Ee, bir de Gana'nın native yani
Ha. Evet.
Zulu dili.
yerli bir dil.
<laughs> Yerli değil, tamam.
Yerli bir dili konuşuyor.
Ah be Lukaku.
İspanyolca var bu arada.
Lukaku
İspanyolca mı?
Almanca yok.
peki Türkiye'de rahatlıkla iş bulabilir mi?
Ha, Almanca yok, İspanyolca var.
Altı tane dille.
<laughs>
Bence hangi şirkete gitse Lukaku'yu havada kaparlar, kaçırmayın.
Abi Lukaku bence.
Amin.
İkinci sorum şu. Juventus'tan gelecek.
Tamam.
Juventus'un ilk renkleri pembe ve siyahtır. Doğru mu yanlış mı?
Şimdi yüzde elli ne sallasam. Evet ya, bir kopya var konuyla alakalı. Ya for, bir forma var yani.
Aynen ben de.
Pembe siyah bir forma var. Ama o ilk renklerinden dolayı mı?
Hayır, ben de o yüzden.
Şimdi bak ben şöyle söyleyeyim. Benim fikrim pembe olduğuna ben eminim ama siyah mı beyaz mı ondan emin değilim. Benim de öyle bir fikrim var.
Bir de sarı lacivert vardı bir ara.
Sadece o şey neydi onun markası?
Mini disk, Sony mini disk yazıyordu önünde reklam.
Ben de onun uzun kollu forması vardı ya.
Ne diyorsunuz?
Tamam.
Tamam, ben cevabımı verdim.
Ben de veriyorum.
O zaman soruyorum. Doğru mu yanlış mı?
Ben yanlış dedim.
Doğru dedim.
Ee, doğruydu.
Hay Allah kahretme. Hay Allah kahretme. Hay Allah kahretme.
Pembe olduğuna eminim. Ben bunu okudum çünkü Twitter'da mı ne bir
Ee,
Ya pembe var da işte.
yerde okudum.
Notts County'den esinlenerek almışlar. Bin,
Notts County siyah beyaz.
e, siyah beyaz öyle dönmüşler. Bin,
Ha öyle döndüler evet.
Notts County İngiliz takımı değil mi?
aynen bin dokuz yüz beşte. Evet, bin dokuz yüz beşte Notts County maçından sonra e, yanlış bilmiyorsam hemen evet, bakıyorum evet.
Yaktın beni Juventus. İnşallah kupayı alamazsınız.
E, pembe ve siyahmış.
Değil mi? Ben pembe olduğunu biliyorum da.
Hani zaten pembe forması oluyor ya ben.
Pembe o forma siyah da.
Hadi evet.
Pembe siyah o forma.
Pembe siyah.
Evet.
Ama ben dedim onu zevk için giyiyorlardır.
Ben bir de siyah beyaz giyince de Buffon da pembe giyiyor. İlk aklıma o geldi ara sıra. Ben onların en çok beyaz formasını seviyorum.
Sorumu soruyorum.
Ben sorunu sormadan arkamızda neden Mardin Spor ve Şanlıurfa Spor atıkları var? Bence onu açıkla.
Ee, şöyle bir şey. Tırnak içinde hayranları sağ olsun YouTube'dan e, bizi bir şekilde buldular, iletişime geçtik. Ve e, aslında Şanlıurfalı arkadaşımız gönderdi ama gönderirken Mardin'de göndermiş bize.
Peki Buğra, sana bir doğru mu yanlış mı soru?
Allah razı olsun.
Hemen cevap ver. Urfa'nın kuruluş tarihi Urfa Spor'un. Şanlıurfa Spor'un.
bin dokuz yüz altmış dokuz mu? Ciddi misin? Evet biliyorum. <laughs> Çok çok.
<laughs> Akıl alır gibi değil yani. Ben böyle bir şey görmedim. Devam edeyim mi?
Direkt tarih. <laughs> Annemden iki yaş büyük. Küçük pardon. Evet tamam.
Şimdi Gary Lineker'i biliyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
İngilizlerin ünlü bir striker aslında baktığınız zaman.
Aynen. Hı hı.
Ee, bu adamın aslında garip bir istatistiği var. Ama bu istatistiğin gerçekten öyle olup olmadığını, yani ben acaba oynadım mı o istatistikle, onu soracağım size.
Hı.
Gary Lineker kariyeri boyunca hiç sarı kart görmemiş desem.
Yok artık evet yok. <laughs> Neydi o? Yok artık.
Ali Sami Bey.
Turgay abi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii söyle.
Yönetim dese ki Ali Sami Alkış'ı sahaya sürüyorum arkadaş, libero oynayacak dese adam sesini çıkarmayacak ya.
Kim? Ya yok ebesin ama abi sen bir dakika öyle şey olur mu?
Vallahi billahi ya. Bir dakika, bir dakika.
Olur mu öyle şey ya?
Bir, bir dakika.
Geriliğindeyken hiç sarı kart
Hiç sarı kart görmemiştir.
Evet.
görmemiştir. Valla sekiz sıfırlık maçta Türkiye'ye dört gol mü ne atmış onu duydum da ben. üç mü dört mü?
Bu arada kariyerini söyleyeyim.
Benim cevabım hazır.
Leicester, Everton, Tottenham, Barcelona beş yüz altmış yedi maçta iki yüz seksen bir golü var.
Eminim ya. Bir yerden hatırladım.
Büyük golcüydü.
Bir yerden hatırladım. Çok netim yani. Çok netim.
Tamam hadi o zaman kaldıralım.
Tamam. O zaman soruyorum. Gary Lineker hiç sarı kart görmemişti kariyeri boyunca. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Ben yanlış diyorum.
Doğruydu.
Abi ciddi olamazsın.
Hiç de atılmamış.
Tabii ya.
Hiç de kırmızı kart yok. Hiç kart görmemiş kariyeri boyunca.
Benim gibi yani halı sahada.
Bu arada
Evet, hiç topa girmiyor.
<laughs> Sinan abi gibi. Sinan abi gibi.
bu arada hiçbir şey hatırlamıyorum ha. Salladım yani. Kendim bildiğimi belli değil ya.
Aslında kırmızıyı soracaktım.
<laughs>
Dedim ki ona doğru diyebilirler. Hani öyle futbolcular var ya.
Evet.
Ama hiç sarı kart görmemiz çok garip, garip değil mi ya?
Çok garip.
Ya tamam hani golcüsünüz falan da hiç de çekmediniz mi abi yani ya?
Vallahi enteresan yani.
Kendini de yere atmamış. Belki o zaman kural mı yok bilmiyorum ki.
Kend... Ama
Gerçi o zaman Maradona'yı öldürüyorlar. Kırmızı kart vermiyorlar. Hani
evet.
Kendini yere atma olsa sen direkt kariyerinde iki üç kere atılırdın ya.
yönetmenimiz eğer bulursa benim kendimi yere attığım bir iki videoyu koysun bence.
Dördüncü sorudayız. Bu soruda Ronaldinho Gaucho'ya gideceğiz.
Tamam. Gidelim.
Hani biliyorsunuz Barcelona'da bu arada Puyol geçen gün en iyi oynadığı beş oyuncuyu saymış Barcelona'da.
Evet.
Geçen bunu biz kimle, sizinle mi konuştuk?
Konuştuk.
Sizinle mi konuştuk?
Bizdeyken konuştuk da ben de sonra katıldım. Sen birisini anlatıyordun.
Ben bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim. Hani dört tanesini okey diyeceksiniz. Pique, Xavi,
Abi ben beşinciye de okeyim. Ben onu sana söyledim akşam.
Hı hı.
Iniesta ve Messi.
Dört.
Dört. Beşinci söylüyorum.
Rüştü falan demedi bana.
Ben söyledim biliyorum.
Marquez mi?
Yok.
Eto.
Valdes.
Valdes. Kaleci. Ya.
Evet.
Ya abi bak neden Valdes?
Allah aşkına. Ayağına hakim mi?
Puyol, hayır Puyol Valdes'ten başka iyi bir kaleci de oynamadı çünkü.
Bir de Hesp vardı herhalde ondan. Luis Hesp vardı.
Ya Hesp zamanında geç abi
Vitor Baia.
Vitor.
Puyol'u. Vitor Baia'nın ucundan yakaladı.
O zaman da Puyol yok piyasada yani gencecik çocuk. En çok kariyerini Puyol, Victor Valdes'unu bence kendi kendine mantıklı bir karar vermiş.
Ama abi yani Ronaldinho, Eto'o var ya.
Ben tamam abi ama kaleye kimi koyacak?
Hayır yok, onu sormuyorlar. Sadece beş tane oyuncu sor- sor- soruyorlar.
Bence bir tane kaleci mecburiyeti var orada.
Soruyor. Yok yok ya, Barcelona kanalı diyor ki en iyi oynadığın beş oyuncu kim Barcelona'da?
Ha ben kaleci mecburiyeti var diye algılayarak öyle bir şey söyledim.
Sor yok yok.
Canizares'e falan oynadı mı?
Valdes saymış. Bence muhtemelen
Bence o da öyle düşünmüştür ya.
Canizares Barcelona oynadı mı ya?
Hayır.
Yok, Zubizarreta oynadı değil mi?
Zubizarreta.
Zubizarreta oynadı.
O daha var.
Valencia. Canizares.
Canizares Valencia, tamam. Dördüncü soruda mı?
O zaman Ronaldinho'ya devam ediyorum.
Gaucho, tamam.
Ronaldinho Gaucho bir maçta
Kaç tane dişi vardır falan mı diyecek?
<laughs> bir maçta yirmi üç gol atmıştır. Kariyerinde bir maçta. Doğru mu yanlış mı?
Ben benim cevabımı çok net biliyorum.
<laughs> Ya hadi bırakalım.
<laughs> Çok net biliyorum yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de söyleyeyim. Karar ama değiştiriyor mu bilmiyorum. Ben o zaman kendi cevabımı söyleyeyim, sonra şey mi yap?
Söyle.
Ya gerçi hayır tamam.
Dur nasıl yani? Cevabı sor. Bence gösterelim.
Sonra sen cevabı söylemeden biz gösterelim, ben fikrimi
Aynen.
Tamam.
öyle açacağım.
Sen fikrini beğen.
Tamam.
Soruyorum. Tekrar sorayım mı?
yirmi üç gol atmıştır dedin.
Ronaldinho Gaucho.
Ve ben bununla alakalı olarak yanlış diyorum.
Ben de doğru diyorum. Cevabı verme. Söyleyeceğim.
Tamam abi.
Ben neden? yirmi üç mü bilmiyorum ama yirmi beş, yirmi iki, on dokuz falan da olabilir. Gerçi Ali Dahi on dokuz gol mü atmış İran milli takımında? Şu an aklıma o geldi.
Öyle bir şey vardı.
Toplam mı?
Hayır, bir maçta.
O maçta.
Bir maçta. Veya on dokuz sıfır yendi, on iki gol mü attı ne falan.
Özel bir maçtaydı galiba. Özel bir maçta öyle bir şey vardı.
Ronaldinho'nun ben attığını düşünüyorum. Yanlış da olsa.
Salon futbolunda atmıştır belki ama yirmi üç değil o. yirmi beştir, yirmi yedi.
Ha işte yirmi üç doğru olmayabilir ama yirmi, <laughs> yirmi küsur olduğuna eminim.
Hayır ben çakallık yapıyorum.
Çünkü duydum diyorum. Cevabı söyle.
Fikrim yok, zikrim var diyorsun. <laughs>
<laughs> Hayda!
yirmi üç gol atmış arkadaşlar.
Yes.
Hayda!
on üç yaşındayken mahalli bir kulüpte yirmi üç gol atmış.
Aynen genç takımlarda. Abi
Atmışsa orada atmıştır
Maç
benim de bir halı saha maçında on sekiz golüm var.
zaten de.
O mu ya? Onu sayıyor muyum?
yirmi üç sıfır bitmiş maç.
yirmi üçünde Ronaldinho mu atmış?
Evet. Bu arada Ronaldinho, Messi bu oyuncular atar mesela. Niye? Çünkü bencil ve gerçekten topu kendileri kullanan oyuncular yani.
Ronaldinho aslında çok da golcü bir adam değildi ya. Ya atıyordu köşelere müşlere de. Çok Messi kadar değildi.
Evet abi. Yani Messi makine. Messi ile Ronaldinho'yu karşılaştırmıyorum ya.
Anıl iki bir öndeyim yalnız. Son soruya giriyoruz.
Ya geçen gün mesela o Barcelona Real Madrid maçında, Real Madrid Barcelona maçında tam tersi Asensio pas verdi.
ikide iki yaparım hissediyorum.
Ronaldo'ya bir pozisyonu. Kaleye vursa muhtemelen atardı Asensio kalitesindeki oyuncu. Hatta sağ, sağ ayağıyla bir pas verdi böyle.
Hangi maçtı? Hangi ma- Ha şey sen son
Ligdeki maç.
Ligde aynen sağdan içeri girdi, içeri bıraktı.
şey maçı diyorsun.
Aynen doğru hatırladım.
Abi Ronaldinho başka adamdı ya.
Mesela o o Ronaldo'dan dolayı veriyor atıyorum.
Yani
Ama bu takımlarda öyle oyuncular vardır ya.
kıymetini bilemedik.
Bu arada
Kimin?
Ronaldinho.
Ronaldinho demişken de Anıl Ataoğlu'na selam olsun. Yani hala şey der. Benim izlediğim ve muhtemelen tarihteki en iyi futbolcu Ronaldinho der yani kendisi. Buradan da ona selam olsun.
Satranç oynayalım mı burada?
<laughs> Olur vallahi.
Ee, beşinci sorumu soruyorum.
Peki bu
Bu bende.
O zaman.
kim?
Bu, bu
<laughs>
Evet.
Şah. Aykut Kocaman.
O Aykut Kocaman mıdır, Mourinho mudur?
Mourinho.
Bunu da seyircilerimize soruyoruz.
Şöyle yakından göstereyim ben.
<laughs>
Şöyle bak. Bu Mourinho diye bize geldi ama ben Aykut Kocaman'a daha çok benzettim, öyle söyleyeyim.
Bu, bu arada bu oyuncakları bana getiren Salih arkadaşıma da selam olsun diyelim. Madem herkese selam veriyoruz.
Selam. O zaman Mourinho'ya da selam olsun.
Mourinho da selam olsun.
Mourinho da selam olsun.
Tamam.
Manchester United'da Sir Alex Ferguson e, rekorunu kırdı. E, namağlup rekorunu kırdı.
Ha buradan Bobby Charlton'a selam.
O zaman o da bekler.
bin dokuz yüz altmış sekiz Dünya Kupası. Son sorum, en bomba soruyu sona bıraktım.
Hayda.
Şimdi evet.
Son mu? Eyvah, gerideyim. Kesin bilmem bunu.
iki bin yirmi.
Rio Mavuba desem.
Ama ikimizin de bilmemesi lazım.
Rio Mavuba.
Evet.
Tanıyoruz hepimiz
Evet,
Evet.
yani.
Fransız. Rennes'de orta sahada altyapıdan yetişmiş futbolcu.
Evet. Ön libero.
Ben de şunu soracağım. Rio Mavuba gerçekten Fransız mı?
Kaç kardeş? Bak ya, ne bileyim ben. <laughs> Ben geçen gün, bu arada F M oynayanlar bilir, Lyon'um. Kadroya baktım Anıl. O Lyon.
Uğur sen de değilim şu anda.
<laughs> Lyon kadrosunda yedi sekiz tane Fransız logolu adam var. İçlerine giriyorsun, hepsi farklı ya. Cezayir'iydi, Tunus'uydu. Bir tane ismini hiç bilmediğim bir ülke var ya.
Ben geçen ne dedim ben?
Ve Fransa logosuyla aynı.
Fekir'e ke kefir dedim.
Bununla alakalı çok büyük bir detay hatırlıyorum. Çok detay büyük olmaz bu arada da. Yani ufak bir detay hatırlıyorum.
Ya ben geçen yemek yiyoruz.
Ama gerçekten ve bu doğru çıkacak. Bak ha, sen de cevabını bu sefer ben söyleyeceğim.
Geçen yemek yiyoruz.
Pardon. Aha Suarez.
Beşiktaş <laughs> Lyon maçından önce e, Fekir'e kefir dedim abi. <laughs> Dediler ki sen yorum yapıyorsan bırak güzel kardeşim.
<laughs>
Yani.
Kefir bildiğiniz gibi ayran yerine kullanılan, daha çok kadınların tükettiği.
Tadında Suarez'in saçlar düşüyor.
E, buradan da diyetisyen arkadaşlara selam olsun.
Ters döküyorsun kardeşim. Heh, aynen öyle.
Neyse. Suarez kel kaldı.
Suarez bence tarz yapsın böyle. Daha iyi. Saçında yanına kalın.
E, Rio Mavuba Fransızdır.
Ben cevap vereceğim ve
Doğru mu yanlış mı?
cevap hazır mı Buğra?
Hayır. Dur, saçı hazır. Onu soruyorsan.
Tamam.
Rio Mavuba Fransız mıdır?
Evet.
Ben de cevabım hazır.
Cevap verdikten sonra ben ekleyeceğim. Bu sefer benimle o kadar dalga geçtiniz programın başından beri.
Tamam.
Buyurun gösterin.
Benim cevabım doğru.
Ben de hayır diyorum. Anıl ya, doğru diyor, ben yanlış diyorum.
Şöyle açıklıyorum. Kesin doğru bilgi yayın. Rio Mavuba aslen Afrika'nın bir ülkesinde, anası babası orada doğdu. Rio Mavuba'nın anası babası gemi yolu, deniz yoluyla Fransa'ya göç ediyorlar efendim.
<laughs> Eee?
Yemin ediyorum programdan önce konuşmadım. <laughs> Yemin ediyorum.
Göç ederlerken bak ben bildiğim bir şeyi saklamam. Sizlerden de saklamam. Abi bilgiyi mezara mı götüreceğiz? Paylaşalım. Fransa'ya göç eden hangi ülke olduğunu bilmiyorum Afrika'nın bu arada. Ee, göç ederler yani daha doğrusu ne diyor mülteci ne denir?
Mülteci diye ben de okudum.
Ya şey yapıyorlar.
İlti, iltica ediyorlar.
İltica ediyorlar aslında. Göç ederlerken deniz yoluyla anası sen gemide sancısı geliyor.
Doğru.
Diyor ki geldi çıktı çıkacak.
Ha, uluslararası şeyde mi doğum oluyor acaba?
Tabii.
Hiçbir ülkenin vatandaşı değil.
O anda doğduğu an Haymatlos aslında.
Peki bu doğru dedi, ben yanlış dedim. Ben kazandım o zaman.
O.
Sen niye doğru dedin?
Tamam sen. Ya ama bu da bilgi. Ben onu Fransa. <laughs> Şöyle söyleyeyim.
Ha.
Ben onu şöyle düşündüm. Doğduğu an Fransa topraklarında. O yüzden Fransız oldu diye düşündüm.
Ha. Ama bak <laughs> verildi ama bu arada
Ama bence gidiş yolundan bana bir yarım puan verin.
Bence
ben de bir dakika gemi inşa mühendisi olduğum için karasuların, yani sular, uluslararası sulardaki doğumlarda vatansız ilan ediliyor oradaki şahıs.
Ha, Haymatlos oluyor. Vatansız yani.
bu arada bu soruyu bilerek sordum.
Ha bak işte.
İkinizinki de doğru.
Ben orada Fransa şeyinde diye Fransız diye düşündüm.
İkinizinki de doğru. Çünkü şu an Fransız vatandaşı aslında bakılırsa.
Ya tamam da hani Fransız vatandaşı mıdır?
<laughs> Yok yok.
Fransa milli takımında oynadı herif.
Ya doğru doğru.
Ya bu bilgimi hiç ettiler sayın seyirciler, görüyorsunuz.
<laughs> Ya gerçekten konuşmadık. Yemin ediyorum programdan önce konuşmadık.
Üzgünüm.
Bomba diye sonra saklamadan biliyor çıktı yani.
Ben biliyorum.
İnanılır gibi değil yani.
O zaman Bence gitmelisin.
Kim?
Artık bu adada yerin olmadığını düşünüyorum. Bence seni halka havale ediyorum. Arkadaş oylarınızı bekliyorum. Kim gitsin? Bence bunu artık söyle.
Tatlım, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde İstanbul'a sıçraman dileğiyle. Haydi sana hoşça kal.
Hatta şeye de fragmana da Buğra'ya okulu koyarız.
<laughs>
Tam olmasa da ben de Anıl'a şöyle elimi kapatabilirsem şuraları. Anlı olsun.
Anlı, an, anlı mı gitsin buna?
<laughs> Gitsin diyelim.
Bence eğlendik mi güzel programdı.
Aynen.
Aynen, İnşallah siz de keyif almışsınızdır.
Siz de keyif almışsınızdır umarım. Ee, bir sonraki muhtemelen Buğra'nın bir programı olacak diye tahmin ediyorum. Sıra sende galiba.
Aynen. Yarışma sırası bende.
Program sırası, yarışma sırası. Ee, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Şöyle yapalım. İstediğiniz bir program varsa siz yorum olarak yazın.
Evet.
Hiçbir şey de yazmayabilirsiniz. <laughs> Yazmazsanız biz zaten kafamıza göre çekeceğiz. Sıkıntı değil yani.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi olmayı unutmayın lütfen kanalımıza. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.